Değerli izleyenler, Antalya'da tur midibüsü sürücüsü yeni doğan bebek nakleden ambulansa tüm uyarı anonslarına rağmen yol vermedi. O anlar kameraya yansıdı.
Siren çalındı. Uyarı anonsları yapıldı. Israrla yol vermedi. Görüntü Antalya-Manavgat karayolunda kaydedildi. Bir acil yardım ambulansı Manavgat'a yeni doğan bebeği naklediyordu. Ambulans havalimanından aldığı turistleri otellerine götüren bir tur midibüsünden yol istedi.
818 yolu aç, 818.
Midibüs şoförü ambulansa yol vermedi. Sol şeritte seyir halinde olan midibüse siren çalındı. Ambulans anons yaparak yol istemeyi sürdürdü.
818 yolu aç.
Tüm uyarı anonslarına rağmen midibüs sağ şeride geçmedi. Sağlık görevlileri midibüs şoförünün yol vermediği anları kayıt altına aldı. O anlar sosyal medya hesaplarında paylaşıldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.